Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen çifti Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu'dan yeni görüntüler geldi. İkilinin ailevi dostları Tolgahan Sayışman ile Almeda Abazoğlu'ndan yeni kareleri geldi. İşte gözde çiftlerin ailecek fotoları geldi. Ben de sizler için ikililerin, arkadaşlarım bu montajlı fotoğraflarını sizlerle hemen paylaştım. Umarım memnun kalırsınız. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.